1970'ler Avrupa taşımacılık sektöründe büyük bir değişim dönemiydi. Ford bu rekabetin ortasında ağır vasıta segmentinde güçlü bir giriş yapmak istedi. Sonuç Ford Transcontinental. Ancak her büyük hedefin ardında başarı yoktur. Ford Transcontinental ile uzun yol taşımacılığına farklı bir soluk getirmeyi amaçladıysa da işler planladığı gibi gitmedi. Başarıyı yakalayamayan bu kamyon ömrü boyunca birçok zorlukla karşılaştı ve bekleneni veremedi. Neden mi? Hem tasarım hataları hem de stratejik kararlar bu kamyonu tarihin tozlu raflarına itti. Şimdi Ford Transcontinental'ın hikayesini, başarısızlığının ardındaki sebepleri ve bu kamyonun neden bir dönemin sonunda kaldığını keşfediyoruz. Hadi başlayalım. 1970'lerin başında Ford Avrupa pazarında çoktan bilinen bir markaydı. Otomobil ve hafif ticari araç segmentinde başarısını kanıtlamıştı ancak ağır vasıta segmenti bambaşka bir dünyaydı. Ford bu alana girmeye karar verdiğinde büyük bir plan hazırladı. Hedefi büyüktü. Avrupa kamyon pazarını fethetmek ve kendine sağlam bir yer edinmek. İşte bu cesur hamlenin sonucu Ford Transcontinental oldu. Ford Transcontinental ilk kez 1975 yılında üretim bantlarına çıktı. Ford'un hedefi Avrupa'daki ağır yük taşımacılığı sektörüne güçlü bir giriş yapmaktı. O dönemde Scania, Volvo, Mercedes-Benz gibi Avrupalı rakiplerinin çok güçlü olduğu bu pazarda Amerikalı bir devin girmesi büyük bir ilgi çekti. Ford daha önce Avrupa pazarına binek otomobiller ve hafif ticari araçlarla başarılı olmuştu. Ancak ağır vasıta segmenti farklı bir meydan okumaydı. Bu kamyonun üretimi Avrupa'nın ticaret ve sanayi merkezi olan Amsterdam'daki Ford fabrikasında gerçekleşti. Ancak Transcontinental tamamen Ford'un kendi üretiminden çıkan bir kamyon değildi. Kamyonun kabini Fransız üretici Berliet tarafından tasarlandı. Berliet o yıllarda ekonomik ve sağlam kamyon kabinleriyle tanınmış bir markaydı. Bu kabin sürücünün konforunu düşünerek tasarlanmıştı. İç mekan ferah ve genişti. Uzun yolculuklara rahat bir sürüş sağlıyordu. Motorlar ise Amerikan Cummins tarafından sağlandı. Şanzıman kısmında ise Alman ZF tercih edildi. Bu bileşenler performans ve dayanıklılık odaklı seçilse de maalesef bir araya geldiklerinde istenilen uyumu sağlayamadılar. Transcontinental sürücü konforunu ön plana çıkaran kabin süspansiyon sistemleri, modern fren sistemleri ve ergonomik özellikleriyle dikkat çekti. Uzun mesafelerde sürücülere rahatlık sağlıyor ve güçlü motoru sayesinde ağır yükleri taşıyabiliyordu. Ancak tüm bu özelliklerine rağmen Transcontinental rakiplerine göre bir takım dezavantajlar taşıyordu. En büyük sorunlarından biri Avrupa'daki yasal yük sınırlarına uymamasıydı. Transcontinental 40 ton taşıyacak şekilde tasarlanmıştı ancak Birleşik Krallık'ta bu sınır 32 tondu. Bu durum özellikle Birleşik Krallık pazarında sorunlara yol açtı. Ayrıca yüksek yakıt tüketimi nedeniyle de eleştirildi. Mercedes-Benz ve Scania'nın daha ekonomik modellerine kıyasla Ford maliyet verimliliğinde geride kaldı. Ford Transcontinental'ın tasarımı dönemin ağır yük taşımacılığı standartlarını karşılamak üzere şekillendirilmiş olsa da bazı yönleriyle eleştirilere maruz kaldı. Tasarımında kullanılan parçaların çoğu Ford'un kendi üretiminden değil, farklı üreticilerden temin edilerek bir araya getirildi. Fransız üretici Berliet tarafından yapılan bu tasarım aerodinamik açıdan başarılı olsa da kabinin ağır yapısı kamyonun ağırlık dağılımındaki sorunlara yol açtı. Bu durum kamyonun yolda dengeli bir şekilde seyretmesini zorlaştırdı ve sürüş konforunu olumsuz etkiledi. Kabin özellikle geniş ve yüksek tasarlanmıştı. Bu da sürücüler için ferah bir iç mekan sağlıyordu. Fakat ergonomik avantajlarına rağmen Berliet'in kabini ağır yük taşımacılığında gerekli olan dayanıklılık ve hafiflik dengesini tam olarak sağlayamadı. Bunun dışında kabin süspansiyonları oldukça gelişmişti ve uzun yolculuklar sırasında sürücünün rahat etmesi için çeşitli özellikler eklenmişti. Ford Transcontinental, Amerikalı motor üreticisi Cummins tarafından üretilen ve o dönemin en dikkat çeken motor seçeneklerinden biri olan Cummins NT855 modeliyle donatılmıştı. Motor 14 litrelik hacmi ve 6 silindirli sıralı yapısıyla büyük bir çekiş gücü sunuyordu. Bu dev motor 290 ile 350 beygir gücü arasında değişen bir güç dağılımına sahipti. Özellikle Avrupa'nın uzun otoyollarında bu güç Ford Transcontinental'ın ağır yükleri sorunsuzca taşıyabilmesi için büyük bir avantaj sağlıyordu. Tork değeri de 1550 Newtonmetre'ye kadar ulaşabiliyordu. Bu da özellikle ağır yüklü yarı römorkların çekilmesi için önemli bir performans göstergesiydi. Fakat bu motorun asıl öne çıkan özelliği dayanıklılığıydı. Cummins NT855 uzun yol taşımacılığında sağlamlığıyla biliniyordu. Özellikle zorlu koşullarda ve uzun mesafelerde güvenilir bir performans sunuyordu. Ancak bu performansın bedeli yüksek yakıt tüketimiydi. Ford Transcontinental güçlü motoruna rağmen yakıt verimliliği konusunda rakipleri olan Mercedes-Benz ve Scania gibi Avrupa devlerinin gerisinde kalıyordu. Özellikle o dönemde artan yakıt maliyetleri göz önüne alındığında bu durum kamyon sahipleri için büyük bir maliyet oluşturuyordu. Bu yakıt tüketimi dezavantajlarına rağmen Cummins motorları uzun ömürlü olmaları ve dayanıklılıklarıyla tanınıyordu. Birçok Transcontinental kullanıcısı motorun uzun vadeli kullanımında ne kadar güvenilir olduğunu dile getirse de Avrupa pazarındaki yasal yük sınırları ve yakıt ekonomisi beklentileri Ford'un bu güçlü motorunu Avrupa pazarında tam olarak başarılı olmasını engelledi. Ford Transcontinental dönemin taşımacılık sektörüne yönelik olarak farklı ihtiyaçlara uygun çeşitleriyle üretilmiştir. Bu çeşitler kamyonun teknik özelliklerini ve kullanım alanlarını daha da belirginleştiren H, HA ve HX kodlarıyla adlandırılmıştır. Ford Transcontinental'ın H serisi serinin temel modelini temsil eder. Bu model genellikle 4x2 aks düzenine sahip olup uzun yol taşımacılığına yönelik tasarlanmıştı. H serisi dayanıklılığı ve güvenilirliğiyle öne çıkan ve özellikle düz yollar için idealdi. H serisi modeller Transcontinental'ın en yaygın türüdür ve taşımacılık sektöründe genel amaçlı kullanıma uygundur. H serisi Ford Transcontinental'ın giriş modeli olarak bilinir ve daha az çekiş gücü gerektiren standart yük taşımacılığı görevleri için tercih edilir. HA serisi çift çeker aks düzenine sahip modelleri temsil eder ve daha fazla çekiş gücüyle ağır yük taşıma kapasitesi sunar. HA modelleri 6x4 çekiş düzenine sahiptir ve daha zorlayıcı yük taşıma koşulları için geliştirilmiş modellerdi. Bu modeller taş ocakları ve inşaat sahaları gibi zor arazi koşullarında kullanılmak üzere tasarlanmıştı. HA serisi H serisine göre daha yüksek yük kapasitesine sahip olmakla birlikte bu modellerde genellikle ek güçlendirmeler ve daha dayanıklı süspansiyon sistemleri bulunuyordu. Böylece HA serisi kamyonlar engebeli yollarda veya ağır yükler taşıyan filolarda vazgeçilmez hale gelmiştir. Kabin içi donanım ve uzun yolculuklar için konfor sağlamaya yönelik olarak dizayn edilmiş, yataklı kabin seçenekleri de bu seride mevcuttu. HX serisi Ford Transcontinental'ın en güçlü ve dayanıklı varyantıdır. Bu modeller 8x4 aks düzenine sahip olup daha fazla aks yapısıyla kamyonun ağır tonajlı yük taşıma kapasitesini maksimuma çıkarıyordu. HX serisi en zorlu görevler ve araziler için tasarlanmış ve genellikle inşaat sektörü, maden sahaları ve ağır sanayi projelerinde kullanılmıştır. HX modelleri şasi yapısı itibariyle oldukça sağlamdı ve yüksek dayanıklılık sunuyordu. Kamyonun donanımında daha büyük motorlar, gelişmiş fren sistemleri ve ekstra güçlendirilmiş akslar bulunuyordu. HX serisi Ford Transcontinental diğer modellere kıyasla daha yüksek çekiş gücü ve daha fazla yük kapasitesi sunuyordu. Ford Transcontinental Avrupa pazarına 1970'lerin ortasında giriş yaptığında karşısında o dönemin dev markalarıyla ciddi bir rekabet içindeydi. En önemli rakiplerinden biri Volvo F88 ve daha sonra gelen Volvo F12 idi. Volvo dayanıklılığı ve yakıt ekonomisiyle ağır vasıta taşımacılığında kendini kanıtlamıştı. Scania 110-111 serisi ise yüksek performanslı V8 motorları ve düşük yakıt tüketimi ile özellikle uzun mesafe taşımacılığında tercih edilen araçlar arasında yer alıyordu. Mercedes-Benz SK serisi de güçlü rakiplerinden biriydi. Mercedes o yıllarda yüksek kaliteli mühendislik anlayışı ve güvenilirliğiyle tanınıyordu. Aynı dönemde DAF 2800 modeli de Avrupa'nın düşük işletme maliyetleri sunan bir diğer önemli oyuncusuydu. Transcontinental'ın bir diğer güçlü rakibi İtalyan üreticisi Fiat'ın kamyonlarıydı.
Fiat'ın Fiat 682 ve Fiat 619 modelleri özellikle Akdeniz ülkelerinde yaygındı ve uygun fiyatlarıyla pazarın alt segmentinde yer bulmuştu. Bu rekabet ortamında ayrıca Alman üretici MAN da önemli bir oyuncuydu. MAN 19320 gibi modelleriyle Ford Transcontinental'a karşı güçlü bir duruş sergiliyordu. MAN, yüksek tork ve çekiş gücü sunan motorlarıyla özellikle ağır yük taşımacılığı yapan firmalar arasında popülerdi. Tüm bu markalar Ford Transcontinental'ın Avrupa pazarında zorlanmasına neden oldu. Rakipleri genellikle daha verimli, maliyet açısından daha avantajlı ve yasal düzenlemelere daha uygun araçlar sunuyordu. Ford'un ise yakıt ekonomisi ve yük sınırlamaları konusunda sıkıntılar yaşaması bu sert rekabette geri planda kalmasına yol açtı. Ford Transcontinental'ın üretiminden sonra Ford Avrupa'da ağır vasıta segmentinde uzun yıllar buna benzer bir girişimde bulunmadı. Transcontinental, Ford'un Avrupa'daki ağır vasıta pazarında yaşadığı büyük bir deneyim olarak tarihte yerini aldı. Ancak beklenen ticari başarı elde edilemedi. Bu kamyon üretimi 1983'te sona erdi ve Ford Avrupa ağır vasıta segmentindeki faaliyetlerine son verdi. 80'lerin sonlarından itibaren Ford Cargo serisiyle Avrupa pazarında yeniden çıkış yapan Ford Avrupa, bu segmentte olmasa da bu segmente yakın modelleriyle yavaş yavaş rakipleriyle rekabet etmeye başlamıştır. Cargo serisi özellikle hafif ve orta yük taşımacılığı alanında büyük bir pazar payı kazanırken ağır hizmet kamyon segmentinde ise markanın varlığı daha sınırlı kalmıştır. Ancak Ford'un ağır vasıta pazarına olan ilgisi markanın her zaman daha büyük bir paya sahip olma isteğiyle devam etmiştir. Nihayet 2018 yılında tanıtılan ve sektörde büyük bir ilgi uyandıran F-Max modeli Ford'un ağır yük segmentine yönelik dönüşümünün en somut örneği olarak sahneye çıktı. F-Max, Avrupa'nın en prestijli kamyon ödüllerinden biri olan Uluslararası Yılın Kamyonu ödülünü alarak Ford'un ağır ticari araç segmentinde yeni iddiasını gösterdi. Bu yeni model sunduğu geniş iç hacim, modern teknolojiler, donanımlar ve verimlilik odaklı motor seçenekleriyle dikkat çekti. F-Max 500 beygir gücündeki motoru, aerodinamik tasarımı ve ileri sürüş destek sistemleriyle uzun yol taşımacılığında sürücülere konfor ve güvenlik sunmayı amaçlamıştır. Ayrıca düşük yakıt tüketimi ve yüksek performans sağlayan güç ünitesiyle işletme maliyetlerini azaltarak taşımacılık firmaları için cazip bir seçenek haline gelmiştir. Kabin içi donanımda sürücü konforunu arttırmak amacıyla geniş yatak alanı, dijital ekranlar ve aerodinamik ve ergonomik kontrol sistemleri de yer almaktadır. Ford'un bu yeni hamlesi markanın Avrupa'daki ağır yük segmentindeki rakipleriyle doğrudan rekabete girmesini sağlamıştır. F-Max ile Ford Volvo, Scania ve Mercedes-Benz gibi köklü markalarla aynı kulvarda yarışarak Avrupa pazarında daha güçlü bir konum elde etmeyi hedeflemektedir. F-Max, Ford'un ağır ticari araçlarda yüksek standartlara ulaşabileceğini kanıtlayan bir model olarak gelecekte de bu markanın bu alandaki vizyonunun bir simgesi olarak devam etmektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka tarihi araç videosu ile tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.